Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bir aydır video atmayan kişi şu anda karşınızda. Video atmamamın sebebi şuydu arkadaşlar. Benim okulum girdi ortaya. Evet. Okullar başladı biliyorsunuz ki. Şu anlık tatildeyim. O yüzden şimdi video atabilirim. Bir ay sonra. Şimdi en son Indi Günde Oyunlar diye bir video çekmişim. Baktım bir ay önce. Part 1 demişim. Şimdi onun part 2'sini çekeceğim. Başlığa ne yazarım? Ya yaptığım serinin adını ya da geri döndüm diye bir başlık atarım. Neyse, çok konuşmadan oyunlara geçelim. Birinci oyunumuz Race the Sun bu arada. Şöyle. Oyunda bir kuşuz. Duvarlara çarpmadan ilerlemeye çalışıyoruz. Şöyle. Oh, büyük ihtimal video çekmeyi unuttum bu arada. <laughs> Kesin. Aa, döndüm mü lan az önce? Büyük ihtimal video çekmeyi unuttum arkadaşlar. Çünkü bir aydır video atmıyorum ve ne konuşacağımı ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. O kaya nasıl çarptım ben? Neyse. Bir kez daha oynayalım, sonra diğer oyuna geçeceğiz. Oyunda kalp var zaten. Başlayalım. Vın. On. Of, son anda kurtulduk. Ha, işte öyle bir ay sonra gene video atmaya başladım. Şu anda tatilde olduğumuz için gene videolar atmaya başlayacağım. Yarın da video gelebilir. Uzun süredir ilgilenemedim YouTube'la, biliyorum. Ama yakın zamanda yeni içeriklerle güzel bir şekilde düzenli video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu arada ilk videom o kadar fazla izlendi ki çok şaşırdım. Neyse şimdi diğer oyuna geçelim. Cidden diğer oyunda bahsederim. Diğer bir oyunumuz Spooky Bood diye bir oyun. Oyunda bir hayaletiz ve işte adamları falan korkutuyoruz. Ben bu oyunu eskiden bitirdim bir kez. Gördüğünüz gibi şu an bayağı ilerideyim. Eskiden bitirdim ama video çekmediğim için şu anlık bayağı ilerideyim yani. Ben zaten bunun videosunu çekmeyi istiyordum. Hikayeli olarak, partlı olarak. Yani tek bunun bütün videosunu çekmek istiyordum ama maalesef okullar girdiği için oraya çekemedim. Şimdi işte bu arada oyun düz oynanan bir oyun. Burada bir kral var. Get'in ne oldu lan? Aa, suyum ben artık.
Sıfır. İşte bu oyunda böyle bazı canavarların ve kişilerin içine giriyoruz. Mesela şu an bir canavarın içindeyim. Ben kontrol ediyorum bak. İşte böyle içlerine girip adamları falan öldürüyoruz. Oyunda yenilmek var mı bilmiyorum. Neyse. Devam edelim. Ne konuşacağımı bilmiyorum ya. Onun şunun sesini kısayım. Heh. Tamam. Şu an iyidir herhalde. Aha, oha, canavarları öldürüyoruz. Gidin lan buradan. Aa, çiçek yapıyoruz onları. Ya keşke öldürseydik. Niye çiçek yapıyoruz? O ne la? Oy. Oy. Ve onda bir ağaç yaptık. Şimdi gene bir duvar kırdık geldik. Neyse. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar videolar ben 10 dakika dedim ya, 8 dakika. 8 dakika. <laughs> 2 dakikasını düşürdüm. Ama belki ilerlerde çok uzun videolar atabilirim. Kim bilir. Şimdi diğer oyuna geçelim. Bir diğer oyunumuz da Hellrider, yani cehennem sürücüsü gibi bir şey galiba. İngilizcem de çok iyi bu arada. Oyunda suçluları falan öldürüyoruz. Oyun güzel bir oyun. Ben de uzun süredir oynamıyorum bunu aslında ama coin'im yokmuş. Bakın işte böyle gidiyoruz, gördünüz mü? Anam. Can gidiyor. Can bitiyor. Oho, çok iyi gittim. Ya arabalar önüme geliyor ama. Bana ne? Uf, çok hızlı gidiyorsun. Oh, normal geçtik. <clears throat> Onda kayma falan var. İleride adamlar gelecek, onları vuracağız arkadaşlar. Yani güzel bir oyun. Açıklamada zaten isimlerini veririm. Bunların. Bak. Şimdi şunu vuracağız. Bak gördün mü? Bize kötü şey atıyor oradan. Vurduk. Öldü. Adamın üstüne basarsak da böyle zıplayabiliyoruz. Motorla gidersek. Huh. Bomba. Bomba aldım. Şu an bir kişiye tek atabilirim. Şunları almamam lazım. Öldürüyorlar çünkü. Ha, şuna bomba atmak. Allah. Uhu. Abi tank hangisini? Bir de alıyor ya onu. Gene şey olmuyor. Gene ileri gidiyor. İleride saldırıyor. Uhu, Uy, çok iyi gittim. Ama ya hile var ya. Onu kırması lazım. Havadayken kırıyor normalde. <clears throat> Bu arada ilerledikçe zorlaşıyor. Mesela şu an taşlar geliyor. Nereden geldiğini bilmediğim için. Basmadı tuşa. <clears throat> Ana ana Allah gitti. Bir can daha gitti. Şu an bir tane vurursam gibi Allah. Neyse. Bundan da bu kadarlık olsun. Bölüm 8 dakika oluyor zaten. 7 dakika. Kalan şu anlık 27, 28 falan gidiyor öyle. Son olarak konuşma yapayım. Yakın zamanda güzel, düzenli bir video atacağım arkadaşlar. Merak etmeyin yani o konuda. İşte geri döndüm. Yakında daha iyi içeriklerle sizlerle olacağım. Bu video bu kadardı. O zaman görüşürüz. Bay bay. Lan dur dur dur, kapatma. Sütlü gevrek. Bak oğlum, o kadar şey yaptım ki sütlü gevreği unuttum ya. Kanalın adını unuttum ben, kanalın adını. Sütlü gevreklerinizi bitirecek kadar uzun bir video olmuştur umarım. Umarım tatlıdırlar da. O zaman görüşürüz. Bay bay.